Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle yeniden sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, gece operasyonu yapıldı. Gerilim had safhaya çıktı. Amerika açıkladı. En az 28 İHA düşürdük dedi. Kıymetli izleyenler, Amerika ve koalisyon güçlerinin yerel saatle 4 ila 8:20 arasında düzenlediği saldırıda Yemen'deki İran destekli Husilere ait en az 28 insansız hava aracını vurduğunu duyurdu. Değerli takipçiler, Amerikan Merkez Kuvvetleri Komutanlığı'nın X sosyal medya platformundan Husilere yönelik düzenlenen operasyonlarla ilgili bilgi verildi. Açıklamada Amerikan Merkez Kuvvetleri Komutanlığı ve koalisyon güçlerinin Husilerin saldırılarını bertaraf ettiği kaydedildi. Bu kapsamda yerel saatle 4 ila 8:20 arasında en az 28 insansız hava aracının vurulduğu, olayda Amerika ve koalisyon güçlerine ait gemilerle ticari gemilerin hasar almadığı belirtildi. Yemen'deki İran destekli Husiler, İsrail'in Gazze'deki saldırılarına tepki gerekçesiyle 31 Ekim 2023'te Yemen açıklarında İsrailli şirketlere bağlı olduğunu belirttikleri ticari gemilere el koymaya, bazılarına da İHA'lar ve füzelerle saldırı düzenlemeye başladı. Amerikan güçleri bu süreçte birçok kez Yemen'den atılan füze ve kamikaze dronları düşürdüğünü duyurdu. Husilerin eylemlerinin ardından çok sayıda gemicilik şirketi Kızıldeniz'deki seferlerini durdurma kararı aldı. Amerika küresel deniz ticareti güvenliğinin tehlikeye girdiği gerekçesiyle 18 Aralık 2023'te bir grup ülkenin katılımıyla Husi güçlerine karşı Refah Muhafızı Operasyonu adında çok uluslu deniz görev gücü oluşturulduğunu da açıkladı.